Bir kap düşünün, içine su koyduğunuz zaman o kap dolar bir yerden sonra. Ama kalp öyle bir yaratılmış ki iman orada, sonra güzel niyetler orada, muhabbet orada, nur orada, sabır orada, hilim orada. Yani bunları çoğaltabiliriz. 3 nokta koyuyorum. Gerisini siz getirin.
Evet hocam.
İnsanı güzel kul yapan bütün hasletler, nurlar, feyizler, bereketler kalbi öyle Cenab-ı Hak hepsini alabilecek kadar büyük yapmış. Ama tersi de var.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun, sizi sormalı.
Allah razı olsun hocam. Aklımda Sorular programının Arifler Yolu dersinde bu hafta sizleri konuk ediyoruz.
Güzel.
Sizlerin konuk olmasından hayli mesruruz. Çünkü aklımızda hayli sorular birikti.
Evet.
Yine damağınızı, dilinizi kurutacak, sizlere su içirecek sorular var hocam elimizde.
Güzel. Çay, suyumuz da var, sorun yok.
Aynen hocam. Suyunuz var, arkası da var. Bir bardak biterse öbür bardağı da getiririz.
Tamam.
Kıymetli hocam hazırsanız başlayalım.
Buyurun.
Hocam geçen bölümümüzde hak yolundan, hakikat yolundan, sırat-ı mustakimden bahsettik.
Evet.
Kalpten, manevi bir kalbin olduğundan, işlevinin çok önemli olduğundan, kalp temizliğinden ve dahi o temizliği dile getirmekten bahsettik.
Evet, büyük şeylerden, önemli şeylerden bahsetmişiz.
Aynen, hayli önemli şeylerden bahsetmişiz.
Evet.
Geçenki bölümümüzden aklımıza yazdığımız bir takım sorular da var. Müsaadenizle insani sıfatlar hocam genellikle kötüleniyor. Biliyorsunuz mesela insandır, çiğ süt emmiş.
Evet.
Arkasına sığındığımız bir takım tabirler var. Ama halbuki insan yaratılış olarak en üstün mahlukattır bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
O zaman insani sıfatların da hocam üstün olması gerekmiyor mu? Hem yaratılışı üstün hem de sıfatının üstün olması gerekmiyor mu?
Şimdi tabii insan çok özel bir varlık. Yaratılmışlar içerisinde bunu bir kere bilmemiz lazım. Cenab-ı Hak biz Adem oğlunu seçkin kıldık, mükerrem kıldık, yani üstün kıldık buyuruyor ayeti kerimede.
Evet.
Başka bir ayeti kerimede de biz onu en güzel surette, en güzel vasıflarla bezeli biçimde ya da o güzel vasıfları alabilecek biçimde yarattık buyruluyor. İnsan böyle bir varlık aslında. Yani insan olmak, insani vasıflarda bir şey yok. Ama yine Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Amme suresinin bitimindedir bu. Yine bu insanlardan o en güzel yaratılan, bütün alemin kendisinin emrine verildiği, seyrine verildiği, tefekkürüne verildiği, kendisine hizmet eden o insan, onlardan yani bir kısmı kıyamet gününde keşke toprak olsam, olsaydım diyecekler. Yani Cenab-ı Hak'tan, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ümit keserek artık gazabı hak ettiğini de bilerek dünyadaki cürümlerinden dolayı.
Subhanallah.
Şimdi insanın bu akibete düşüren fiiller var.
Evet hocam.
İşte insani vasıflardan, beşeri özelliklerden yani zemmedilen, yani kötülenenler aslında insana bu vaziyete düşürenlerdir. Nedir onlar? Mesela gazaptır bir tanesi. Beşeri özelliklerden birisi. Gazap aslında kötü bir şey değil. Yani beşeri bir özellik olarak Allah-u Teala Hazretleri insanın mayasına vermiş onu. Niye vermiş? İnsan onunla canını savunur. Mukaddesatını savunur. Gerektiğinde İslam için kahramanlık ve fedakarlık yapar. Malını, ailesini, ırzını, namusunu savunur. Ama şimdi o terbiye edilmezse ve haddi aşarsa o gazapla, yani kendisine verilen o kabiliyetle, o hususiyetle adam ne yapıyor? Eşkıyalık yapıyor, can yakıyor, zorbalık yapıyor, adam yaralıyor, öldürüyor. Şimdi o kötülenen tarafı işin bu tarafıdır. Yoksa beşeri vasıflar, beşeri özellikler gazap olsun. Mesela şehvet yine kötülenen, ahlak kitaplarında kötülenen şeylerden, vasıflardan, insani özelliklerden birisidir. Şehvet insanın neslinin devamı için verilmiş. Şehvetle insanın nesli devam eder.
Evet hocam.
Ama terbiye edilmediğinde, kontrol edilmediğinde, haddi aştığında kişi zina eder. Günahlara, haramlara, olmadık işlere bulaşır. Dolayısıyla kendisini de mağdur eder, kendisini de mahcup eder ve birçok kabahatin, yani sıralı bir şekilde birbirini takip eden birçok kabahatin içinde kendisini bulur.
O zaman hocam anladığımız kadarıyla yaratılışta sıfat güzel yaratılıyor ama biz onu kendi cüzi irademizle biraz akaide giriyoruz ama yanlış yola kullanıyoruz, doğru mu?
Tabii şimdi dünya bir imtihan yeri olduğu için bizim bir ihtiyar hakkımız var.
Evet.
Biz yani tercih hakkımız var. Biz bize verilen o özellikleri doğru yerde kullanmak yerine belki de rehberimiz de olmadığı için çoğu zaman doğru insanlarla tanışmadığımız için, işte geçen programda geçmişti hak yolda ve hak yolda yürüyenlerle, işte ariflerle, salihlerle de olmadığımız için o bize verilen hususiyetlerle bambaşka, yanlış, çirkin işler yapıyoruz.
Evet.
Mesela bize bir konuşma kabiliyeti verilmiş. İnsanın en belirgin, en güzel özelliklerinden birisi.
Evet hocam.
Bununla İslam'ı anlatabiliriz, bununla annemize babamıza güzel sözler söyleyebiliriz, eşimizle dostumuza güzel bir hukuk geliştirebiliriz. İlim talep ediyorsak güzel sorular sorarak ilmimizi arttırabiliriz. Dünyevi meselelerde de dünya ile alakalı kendimizi geliştirirken de işte sorular sorabiliriz. Bizim çalışmalarımızı kuvvetlendirecek, akademimizi, akademik çalışmalarımıza yön verecek. Bütün bu hususiyetleri için bize verilen bu dil kabiliyetini, konuşma kabiliyetini biz işte yalan ile, iftira ile, hakaret ile, küfür ile, yani küfür bugün o kadar yaygınlaşmış ki ne dediğini bilmeyen, yani o dediğinin manasını bilmeyen çocukların bile kullandığını görüyoruz. Sokakta yürürken öyle bir söz söylüyor ki sadece eyvah diyorsun.
Biz kendimizden utanıyoruz yani.
Evet, utanıyoruz.
Evet hocam. Artık söyleyenler değil dinleyenler utanıyor. Öyle bir zamana geldik.
Şimdi o çocuğun belki çocuklar taklit eder. Mutlaka onları aldığı yer var. Annesinden babasından alıyor.
Abilerinden alıyor, arkadaşlarından, çevresinden, izlediklerinden alıyor. Dolayısıyla o insana verilen hususiyetlerde insanın doğru kullanması çok önemli. Onun içine bir destek alması lazım. İşte burada da o hak yolunda olmak, sonra bir rehberin olması, arifleri tanımak çok anlamlı, çok özel hale geliyor. Sen bir arife gitsen, senin bu hususiyetini bildiği için, bu özelliğini, konuşma kabiliyetini, dilini doğru kullanamadığını bildiği için sana başlıyor istiğfar dersi veriyor mesela.
Evet hocam.
Bir derviş tekkeye gider, hangi tekkeye giderse gitsin ona istiğfar öğretirler. Yani hayatına estağfirullah diye bir kavram girer.
Evet.
Sabah estağfurullah'la kalkar, akşam estağfurullah'la gözlerini kapar yani. O kadar diline estağfurullah gelir. Sonra tesbihatlar gelir, daha önce yapmadığı tesbihatları. Buralarda hep dilini kullanır. Kur'an-ı Kerim okumayanlar Kur'an-ı Kerim okumaya başlar. Dilini bu Cenab-ı Hakk'ın kelamını okumak için kullanır hale gelir. Bir kısmına delail dersi verir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat okuması için. Ve zikrullah verirler. Bütün tekkelerde, bütün ariflerin verdiği zikirler vardır.
Evet hocam.
Evrat, ezkar cinsinden. Bu zikirlerle insanın dili sürekli olarak hem dili hem kalbi, dilini yani kendisine verilen bu nimeti en güzel şekilde kullanacağı bir kıvama insanı getirirler. Dolayısıyla burada rehberin çok önemli olduğunu da anlıyoruz yani.
Evet hocam. Peki hocam bu bahsettiğiniz bütün her şey, seçimler, kendini yönlendirmeler, bir şeyleri tercih etmeler, biz normalde bunları beyinle yapıyoruz diyoruz değil mi?
Evet.
Aklımızla, beynimizle bu yolu buluyoruz ama tasavvufta, tasavvuf erbabı bu işlerin merkezini kalp olarak tabir ediyor.
Evet.
Bunun hikmeti nedir hocam? Biz bunu beyin olarak görüyoruz ama neden onlar kalp olarak görüyorlar?
Şimdi tasavvuf ehlinin söylediği şeyler, yani bunu bilelim, Kur'an'a, sünnete ve adaplara dayanır.
Evet.
Yani onlar belki biz bunu söylüyoruz ama altında şu ayeti kerime vardır, şu hadis-i şerif vardır. Yani bir vaazda olduğu gibi böyle demezler. Ama aslında onların telkin ettikleri zikirlerde de evlatlarından, manevi evlatlarından, talebelerinden, o arifler yoluna girmiş olan kişilerden istedikleri şeyler de hep bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e, sünnet-i seniyye ve adaplara dayanır. Bu konu da öyledir. Yani kalbin merkeziliği konusu, kalbin anlaması konusu evliyanın kullandığı bir şey değil ki aslında. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçer bu.
Evet hocam.
Yani onların kalpleri var, anlamazlar buyuruluyor. Bizzat Kur'an-ı Kerim kalbin anladığını, kalbin idrak ettiğini, kalbin kabul ettiğini söylüyor. Bunu az önceki ayet-i kerimeyi kafirler için kullanıyor Rabbül Alemin. Allah Celle Celaluhu Hazretleri işte isyanlarının yani hakikati görmelerine rağmen, peygamberler gönderilmiş olmasına rağmen, hakikatin güneş gibi açık olmasına rağmen inanmadıklarını, kalpleri var ama anlamıyorlar buyuruyor. Dolayısıyla bu anlamanın merkezine şeyi koymuş, kalp konulmuştur yani dinimizde konulmuştur. Ha, beynimiz aslında biraz aklı temsil eder. Akıl iyi kötüyü ayırt eder, güzeli çirkini ayırt eder ama o kararı, son kararı uymayı, kesin kararı kalp verir.
Kalp verir.
Evet.
Peki hocam mesela biz bir şey yaparken niyet ediyoruz değil mi? Niyetin işin evveli olduğunu biliyoruz. Bize böyle öğretildi. Peki niyet ne anlama gelir? Yani Bir şeyin evveli neden niyettir? Bir de niyetimizi nasıl samimi yapabiliriz? Hani niyetini kontrol et denir ya.
Evet.
Niyetimizi neden kontrol etmeliyiz? Samimi bir niyeti nasıl elde edebiliriz?
Şimdi niyetin merkeziliği konusu, bu konuda zaten şey var. Yani hadis-i şerif var. Efendimiz buyuruyor. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Önce niyet geliyor. Sonra ibadetlerde de önce niyet vardır. Sonra o amel gerçekleşir. Allah-u Teala Hazretleri de kulun kalbine ve ameline baktığını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Hadis-i şerif vardır malumunuz. Şimdi
Şimdi bunu söyleyince hocam aklıma güzel bir soru geldi yalnız. Böldüm sizi, kusura bakmayın.
estağfurullah.
Cevabınız bittikten sonra bu soruyu da soracağım.
Şimdi kalbe Rabbül Alemin neden nazar eder? Çünkü kalpte bir imanın merkezidir. Yani kalp, iman orada tasdik edilir.
Evet.
Kalbimle inanırım ve dilimle ikrar ederim ki deriz. Şimdi kalbi iman yoksa ne yaparsak yapalım hiçbir anlamı yoktur. Hiçbir güzelliğin anlamı yoktur.
Evet hocam.
Cenab-ı Hakk'a iman olmazsa Cenab-ı Hak imansız ameli ve işleri, yani güzel işleri de kabul etmeyeceğini bildiriyor. Dolayısıyla önce iman gerekir. Onun da merkezi kalp olduğu için Cenab-ı Hak önce kalbe nazar ediyor. Sadece iman değil. Sonra niyetin merkezi de dört mezhepte öyledir. Niyetin merkezi kalptir. Niyete bakılır. Niyet Allah içinse o amel makbul olur. Ama niyet Allah için değilse o amel makbul olmaz.
O amel makbul olmaz.
Evet.
Peki hocam, kalp dediniz, Allahu Teala kalbe nazar ediyor dediniz, kalp birçok şeyi içerisinde topluyor dediniz. Kalp dediğimiz bizim yine kalp doktorlarından ve insan bedeninden öğrendiğimiz her kişinin elinin yumruğu kadardır, değil mi?
Evet.
Bu kalp ne kadar büyük ki Allahu Teala'nın nazarı da, muhabbeti de, niyet, sadakat, iman her şey bu kalbin içine sığabiliyor. Son kez bu soruyu soralım hocam.
Evet. Şimdi insanın iki tarafı, iki yönü olduğunu kabul edelim.
Evet.
Bir zahiri kalbin belli bir şeyi var, sınırı var. Ama manevi kalp, mesela onu bir kozalığa benzetirler zahiren. Yani kozalığa benziyor derler. Ama o manevi kalp içine Allah-u Teala'nın rahmeti yağar ama bütün rahmeti alır. Mesela bir kap düşünün, içine su koyduğunuz zaman o kap dolar bir yerden sonra.
Evet.
Ama kalp öyle bir yaratılmış ki iman orada, sonra güzel niyetler orada, muhabbet orada, nur orada, sabır orada, hilim orada. Yani bunları çoğaltabiliriz. 3 nokta koyuyorum. Gerisini siz getirin.
Evet hocam.
İnsanı güzel kul yapan bütün hasletler, nurlar, feyizler, bereketler kalbi öyle Cenab-ı Hak hepsini alabilecek kadar büyük yapmış. Ama tersi de var. Yani insan bütün bu güzellikleri yapabilecek kadar, bütün bu güzelliklerin merkezi olacak bir kalbe sahip, doğru. Ama aynı insan öyle fenalıklar yapar ki fenalıklarının sonu olmayacak, bütün o çirkinlikleri kalbine dolduracak kadar da bir kalbi var.
O zaman emici bir madde olarak tabir etsek hocam, ne versek içine alıyor yani, doğru mu?
Alır ama bizim burada kalbimizi güzel olanla, doğru olanla, faydalı olanla ve Cenab-ı Hakk'a karşı makbul olanla doldurmamız hayati bir öneme sahip olduğunu anlıyoruz. Yoksa aynı kalpten adamı evliya yapacak kalp var sende. Alemlerin Rabbini tanıyacak bir kalbin var. Peygamberini çok sevecek bir kalbin var. Ariflerin yoluna feda edeceğin bir kalbin var. Sende öyle bir kabiliyet varken yani aynı kalpten bir canavar da çıkabilir yani.
Evet hocam. Bütün karşıt şeyleri de amelleri de yapacak bir kalbimizde var.
Evet.
O zaman Allahümme kema ahsente halki fe ahsin huluki. Ya Rabbi, yaratılışımızı güzel yaptığın gibi bizim fıtratımızı, ahlakımızı da güzele çevir.
Maşallah.
Doğru mu hocam?
Yer değişelim mi?
<laughs> Estağfurullah. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Tekrardan bizi mesrur, memnun ve daha fazlası ettiniz. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Şeref bulduk.
Allah.
Faydalandık. İnşallah diğer bölümde görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Hayırla kalın. Rabbime emanet olun.
Allah razı olsun.